Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 161 ve 162'deki ölçme değerlendirme çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Çoktan seçmeli soruları cevaplayacağız burada. Başlıyorum arkadaşlar. Sayfa 161 birinci soru. Aşağıdaki grafikte bazı iklim bölgelerinin aylara göre yağış ortalamaları verilmiştir. Grafiği 3 yere ait grafik verilmiş. Yani 3 farklı bölgenin grafiği verilmiş. Tek bir grafikte gösterilmiş. Bu grafikte işte şeklinde belirtilen iklim bölgelerinde sırasıyla aşağıdaki bitkilerden hangisinin görülmesi beklenir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere baktığımız zaman burada mavi sütunlar, yani yılın 12 ayı boyunca yağış değeri 100 milimetrenin altına neredeyse düşmüyor. Demek ki burada yağış bol. Yağış bolsa otomatikman mavi olan yerde orman olur arkadaşlar. Mavi olan yerde orman olur. Daha sonra arkadaşlar <clears throat> kırmızımsı olan renge bakalım. Arkadaşlar oldukça az seviyede 100 milimetre bile almıyor. En fazla yağış bile ayda 100 milimetre düşmüyor. O zaman burada yağış azlığı var, kuraklık var arkadaşlar. Kuraklık varsa burada bozkır olmalı. Yani mavi orman, kırmızı bozkır olmalı. Bakıyoruz, A şıkkında var bu ikisi. Ve sonra da diğerini de söyleyelim arkadaşlar. Gri olansa yazları kurak geçiyor ama özellikle kışları, sonbahar kış yağış bol arkadaşlar. Otomatikman burada da maki olmalı arkadaşlar. Yani cevabımız 1A arkadaşlar. Orman, bozkır ve maki. İkinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki görselde Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarındaki bitki örtüsündeki değişim görülmektedir demiş. Bitki türlerinde gözlenen bu değişimin temel nedeni deniz seviyesinden itibaren yüksek kesimlere çıkıldıkça aşağıdakilerden hangisinde yaşanan değişimdir demiş arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar burada değişim sıcaklığın düşmesi arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe sıcaklık düşüyor. Ve aynı şekilde deniz seviyesinden yükseklere doğru çıktıkça da sıcaklık düşüyor. Bundan dolayı da bitki örtüleri kuşaklar oluşturuyor demiştik arkadaşlar daha önce. Yani cevabımız 2D şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar. Bir metin vermiş burada bize. Metini okumaya gerek yok şimdi. Siz okumuşsunuzdur. Ben direkt soruya bakıyorum. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen alanların hangilerinde aynı tür bitki örtüsünün varlığından söz edilebilir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada Numaralandırılan yerlerin renk tonlarına bakacağız. Birbirine yakın belki ama aynısını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla burada cevabımız 3 ve 5 olacak arkadaşlar. Aynı tür bitki örtüsü dediği için aynı yükselti değerlerine sahip, renk tonlarına sahip olması lazım. Bundan dolayı da cevap bana 3 ve 5 yani D şıkkı gibi geliyor arkadaşlar. Umarım yanılmıyorumdur. Yani ben 3 ve 5 diyorum arkadaşlar cevaba. Tekrar söylüyorum, çok emin değilim ama 3 ve 5 olduğunu düşünüyorum. Dördüncü soru arkadaşlar. Türkiye bitki örtüsü çeşitliliği yönünden dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Türkiye 12.000'den fazla bitki türüyle Avrupa kıtasının tamamından daha fazla bitki türüne ev sahipliği yapmaktadır. Buna göre Türkiye'nin bitki türü bakımından zengin bir ülke olmasında aşağıdakilerden hangisi en az etkilidir? Yer şekillerinin çeşitli olması etkilidir arkadaşlar. Toprak çeşitliliğinin fazlalığı, bu da etkilidir. Birçok medeniyetinin geliştiği bir bölgede yer alması acaba? D şıkkı iklim çeşitliliğinin fazla olması etkili. E şıkkı 4. jeolojik zamanda meydana gelen iklim değişiklikleri, bu da etkili. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı, zaten beşeri bir faaliyetten bahsediyor. Bitki örtüsünün çeşitli olmasında bu eski medeniyetlerin geliştiği bir bölgede yer alması önemli değildir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı arkadaşlar. Sayfa 162 5. soru arkadaşlar. Bir dünya, özür dilerim, Afrika haritası verilmiş. Burada ABCD merkezleri gösterilmiş arkadaşlar. Bununla ilgili buna göre bilim insanları sırasıyla A, B, C ve D merkezlerinde hangi doğal bitki türlerine rastlamış olabilirler diyor arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat ederseniz Afrika kıtasının ekvatordan kuzey tarafını göstermiş bize. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir kere A'da arkadaşlar Akdeniz kıyısına yakın, yani A'da maki olmalı. B'de arkadaşlar bozkır olmalı. C'de çöl ve D'de de orman olmalı arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı yani arkadaşlar. Maki, bozkır, çöl bitkileri ve orman. <clears throat> Altıncı soru arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte bir yörenin aylık ortalama sıcaklık ve yağış miktarları verilmiştir. Bu yöre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Ağaçlar yıl boyunca yeşil kalır ve geniş yapraklıdır. Bol yağmur var arkadaşlar ve sıcaklık da güzel. Ondan dolayı doğru. Yıllık B şıkkı yıllık yağış miktarı 2000 milimetrenin altındadır. Arkadaşlar burada 2000 milimetrenin altında olup olmadığını tüm aylardaki işte atıyorum Ocak ayında mesela yaklaşık 150-200 milimetre civarı. Şubat'ta yakın ona. Bunları tek tek toplayacaksınız arkadaşlar. Ama ben topladığım kadarıyla yani şöyle toplamaya bile gerek yok aslında da 2000 milimetrenin altında değil arkadaşlar.
Yani burada cevabımız B. Ama diğerlerine de bakalım. Sıcaklık ortalaması yıl boyunca yüksektir. Doğru. Zaten dümdüz bir kırmızı çizgiyle çizilmiş. 25-30 derece arası yıl boyu. D. Bitki çeşidi oldukça fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Sıcaklık ve yağış şartları oldukça uygun. Bundan dolayı bitki örtüsü gürdür, çeşitlidir. Doğru. Kimyasal çözünme yoğundur. Sıcaklık ve yağış fazlaysa kimyasal çözünme yoğun olur arkadaşlar. Sıcaklık farkı fazla, yağış azsa burada da fiziksel çözünme olur. Ama burada bu da doğru. Yani cevabımız dediğim gibi 2000 milimetrenin altında değil yıllık yağış miktarı. Bu yüzden cevap B arkadaşlar. 7. soru arkadaşlar. Bozkır, step yani kurak ve yarı kurak bölgelerde ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığıyla birlikte sararan otlar ve çalılıklardan oluşan bitki örtüsüdür. Bu tanımı verdikten sonra iklim koşulları göz önüne alındığında haritada numaralandırılan yörelerin hangisinde doğal olarak bozkır görülmesi beklenmez? Arkadaşlar bir kere iç bölgeler olması gerekiyor. Deniz kenarı genellikle bozkır olmayan yerler ülkemizde. Bakıyoruz 1 numara iç kesim, 2 numara Konya Ovası civarı, 3 numara Ağrı Iğdır civarları, 4 numara Urfa Mardin civarları arkadaşlar. Yani 3 numara ise 3 numara yanlış mı söyledim az önce bilmiyorum. 3 numara Muğla Antalya arası arkadaşlar. Deniz kenarı, Akdeniz iklimi var. Yağış miktarı az değil arkadaşlar. Yani özellikle Muğla civarları çok daha az yağış almıyor. Bundan dolayı 3 numara da bozkır görülmez arkadaşlar. Cevabımız 7. soru C olacak arkadaşlar. 8. soru arkadaşlar. Bazı bitki türlerinin ortaya çıkmasında insanların etkisi fazladır demiş. Buna göre tundra, savan, antropojen bozkır, garik, psödomaki. Bitki türlerinden hangilerinin ortaya çıkmasında insan etkisinin daha fazla olduğu söylenebilir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar tundra, savan kesinlikle değil. Yani 1 ve 2 kesinlikle olmayacak. Antropojen bozkır zaten ormanların insanlar tarafından tahrip edildiği yerde karşımıza çıkan bozkırlara, otlara antropojen bozkır deniyor. 3 olacak. Garik, makilerin tahrip edildiği yerlerde ortaya çıkan çalılıklara garik deniyor arkadaşlar. Bu da olacak. 4. Psödomaki de arkadaşlar Karadeniz gibi yağışlı bölgelerdeki ormanların tahrip edilmesi sonucu karşımıza çıkan işte çalılıklara psödomaki deniyor. Yani cevabımız 3, 4, 5. Bu da E şıkkı olacak arkadaşlar.
Son soru arkadaşlar. Dağ çayırları ilkbaharda yeşerip yaz boyu yeşil kalan ve bozkırlardan daha gür olan ot topluluklarıdır. Özellikle yaz mevsimindeki yağışların fazla olduğu yüksek yerlerde görülür. Buna göre aşağıdaki yörelerin hangisinde dağ çayırlarının daha geniş alan kapladığı söylenebilir? Arkadaşlar dağ çayırları özellikle karasal iklimlerde karşımıza çıkıyor. Ama biraz da ülkemizde sert karasal. Konya Ovası değil, Çatalca Kocaeli Platosu değil, Ergene Havzası değil, Bafra Deltası değil, Erzurum Kars Platosu arkadaşlar. Dağ çayırlarının ülkemizde oldukça geniş alan kapladığı yer arkadaşlar. Erzurum Kars Platosu. 9 cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Tüm soruları çözdük. Sadece tekrar söylüyorum. Hangi soruydu? 161'deki 3. sorudan çok emin değilim. Tekrar söylüyorum, çok emin değilim. Ben D şıkkı dedim. İsterseniz siz yine de başka öğretmeninize de sorabilirsiniz. Umarım D şıkkı doğrudur ki ben doğru olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.